Venedik'ten ilk ödülünü aldı. Adana'da en iyi film seçildi. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından oluşturulan seçici kurulsa Oscar'a aday gösterdi. Murat Fıratoğlu'nun yazıp yönettiği Hemme'nin Öldüğü Günlerden Biri Türkiye'nin Oscar adayı oldu. Film, borçları nedeniyle domates tarlasında çalışmak zorunda kalan Eyüp'ün ödeme yapmayan ustabaşı Hamit'ten yani Hemme'den intikam alma planını anlatıyor. Murat Fıratoğlu ilk ödülünü Venedik Film Festivali'nin Ufuklar bölümünden almış ve ilk televizyon röportajını Gece Gündüz'e vermişti.
Filmin aşk filmlerinin unutulmaz yönetmeni Yavuz Turgul'a, Milano'nun mucizesi Vittorio De Sica'ya, Kiraz'ın tadını bana hep anımsatan Abbas Kiarostami'ye ithaf ettiğime ilişkin sorular aldım. Ya açıkçası bu üç hikaye anlatıcısı benim için çok kıymetli. Hayata bakış açım için çok kıymetli. Onların insanlığa, insana, dünyaya bakışını çok seviyorum. Üçü de çok farklı bir yerden bakıyor ama üçü de çok benim açımdan çok kıymetli bir yerden bakıyor. Yani hayat yolculuğumda onların yanımda olduğunu hep hissediyorum. Bu nedenle ödülü de çok sevdiğim için üçüne ithaf ettim.
otuz birinci Adana Altın Koza Film Festivali'nde en iyi film ödülünü kazanan Fıratoğlu'nun ödül konuşmasını jüri başkanı Nuri Bilge Ceylan yapmıştı.
Hemme'nin öldüğü günlerden biri. Murat Fıratoğlu.
Takdir gördü. Bu harika bir duygu. Tabii ki Nuri Bilge Ceylan'ın bu tarz bir söylemle ödülü sunması ve ondan almak, bunu anlatamam zaten.